Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler de devletin vermiş olduğu ve birçok kurumun vermiş olduğu sosyal yardım parasını almak istiyorsanız öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir. Bu arada Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına Instagram linkini bırakıyorum. E, tıklayarak takip edebilirsiniz. Oradan da sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Dün itibariyle Instagram'da biliyorsunuz Bakanın e, Derya Yanık bugün e, T R T'ye katıldı. Öncelikle onu ileteceğim. Fakat şu hashtag'i unutmayalım lütfen. Ben her zaman aile destek yardımı ile ilgili bu hashtag'i göstereceğim sizlere. E, bugün itibariyle bakan e, T R T'ye katıldı. Arkadaşlar kimse bir tane aile destekle ilgili soru sormadı. Onu açıkça söyleyeyim. Birlik olmamız gerekiyor. Onu da duyurayım sizlere. Şimdi gelin şurada görüyorsunuz A Haber'in bugün itibariyle yapmış olduğu bir haber. A Haber ve diğer büyük siteler şu an aile destekle ilgili büyük haberler yapıyor. Yani büyük haber derken sürekli haberler yapılıyor arkadaşlar. Bunlardan biri de aile destek zamla ilgili. Biz bir sene uzatılmasını istiyoruz. Çünkü zamla ilgili şimdi sizlere bakanlığın resmi bilgisinden bahsedeceğim. Buraya başlıkta A Haber, e, S E D evde bakım aile destek diye zam müjdesi Mart ayı ile ilgili, yani e, zamlı ödenecek. Biz şu an biliyorsunuz Şubat aldık. E, Mart ayını alacağız. Şimdi gelin beraber öncelikle bakanlığın resmi sitesine bir giriş yapalım. Oradan detayları sizlere aktarayım. Evet arkadaşlar, ben bakanlığın resmi sitesine giriş sağladım. Her zaman net bilgileri İzle Faydalan kanalından ya da devletin aile nokta gov nokta tr sitesinden sizler de erişebilirsiniz. Bugün biliyorsunuz saat, e, bugün bakan e, dün duyurmuştum. Hatta Instagram'da birçok arkadaşımıza da aile destek bir sene uzatılsın diye gündem olalım diye duyurdum. Bakanla ilgili kimse soru sormadı. Onu da tekrar ileteyim. Arkadaşlar bakanlığın açıkladığı bilgilere inanalım. Ee, Instagram'dan bana en az yirmi otuz kişi A Haber'in ve diğer sitelerin yapmış olduğu bakın işte aile destek zamlı yatacak, sizin haberiniz yok. Ya da yorumlarda yazıyorsunuz. Arkadaşlar zamlı yatmayacak ama bir sene uzatılması için tekrar gündem olmaya başladık. Onu ileteyim sizlere. Zamlı yatan ödenekler şunlar. Mart ayında alınacak. Bakan e, bunu yirmi yedi Ocak'ta açıklamıştı. Bakın burada detayları yazıyor. Sizler de aile nokta gov nokta tr'ye girerek ulaşabilirsiniz. Bunlar neler zamlı yatacak? Engelli aylıkları, evde bakım yardımı, S E D yardımı. S E D'yi kesinlikle anlatıyorum. Dinleyin. E, bununla ilgili videolarımız var. Kesin başvurunuzu yapın. Şartlı eğitim yardımları. Bunlarla ilgili bunlar sürekli verilen yardımlar. Mesela S E D yardımı sürekli devam ediyor ama aile destek sürekli bir yardım değil. Biz sürekli bir yardım olması için uğraşıyoruz. Artı e, sürekli bir yardım olursa en azından e, zamlı diğer yıllarda da yatma ihtimali olur. Şu an herhangi bir zam yok. Mart'ın yedisinde yatacak. Deprem oldu diye bazı siteler yine bunu duyuruyor.
E, ben tekrar ileteyim. Deprem oldu diye aile destek öne alınmadı arkadaşlar. Mart yedide hesaplara yatacak. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Lütfen birlik olmayı unutmayalım. Instagram'dan da birlik olalım. Hashtag yapalım. E, Twitter'da biliyorsunuz ben e, Cumhurbaşkanı her açıklama yaptığında aile destek bir sene uzatılsın diye yazıyorum. E, gündem olmaya çalışacağız yine beraber. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.